Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. A B D'den dikkat çeken Türkiye ve Yunanistan açıklaması. A B D Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ned Price, Türkiye, Almanya ve Yunanistan heyetleri arasında Brüksel'de gerçekleştirilen üçlü görüşmeyi memnuniyetle karşıladıklarını söyledi. A B D Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ned Price, günlük basın toplantısında yaptığı açıklamada, ortaklarımız, özellikle de NATO ortaklarımız arasındaki birlik ve uyuma en çok ihtiyaç duyduğumuz bir zamandayız. Gerilimi tırmandıran provokatif açıklamalardan her zaman üzüntü duyuyoruz. İttifak içinde iki ittifak üyesi arasındaki tansiyonun kimseye faydası yok. Bu bağlamda Brüksel'de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sözcüsü ve başdanışmanı İbrahim Kalın'la Yunanistan Başbakanı Diplomatik Ofis Direktörü Anna Maria arasındaki görüşmeyi memnuniyetle karşılıyoruz ifadeleri kullanıldı. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü Büyükelçi İbrahim Kalın, Almanya Federal Şansölyelik Dış ve Güvenlik Politikası Danışmanı Jens Plötner ve Yunanistan Başbakanı Diplomatik Ofis Direktörü Anna Maria, on altı Aralık'ta Brüksel'de üçlü görüşme gerçekleştirmişti. Görüşmede Türkiye ile Yunanistan arasında iletişim kanallarının yeniden canlandırılması konusu ele alınmıştı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.